Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün herhalde beni ilk defa görüyorsunuz kamera karşısında. İlk önce başlamak gerekirse TechnoChrome yaklaşık olarak yani herhalde zannediyorsam 7 Kasım'da açıldı. Bakayım takvimden, evet. 7 Kasım'da açıldı ve hemen hemen şu an birinci ayımızı doldurduk ve yaklaşık 100 abonemiz var. Şimdi yavaş yavaş gelişiyoruz biz de artık. Eğer siz de yani arkadaşlarınıza bizi tavsiye eder ve takip ederseniz bizi ileride soru cevaplarımız ya da onun dışında hediye çekilişlerimiz ve birçok hediye dağıtımı ve vesaire birçok şeyler yapılacak, yeni yenilikler ve daha birçok inceleme gelecek. Mesela bu hafta sonuna pazara bir Note 3 incelemesi koymayı düşünüyorum. Onun dışında bir Sony Smartwatch ve bunun gibi birden fazla incelemeyi de koymayı düşünüyorum bu bir hafta içerisinde. Onun dışında kanalımız ne hakkında diye sorarsanız öncelikle kanalımız bunun gibi birçok daha kanal var ama bakalım biz de kendi yolumuza ilerliyoruz şu anda. Mobil incelemeler üzerine kurulmuş bir kanal. Bu kanal zaman içerisinde işte bu mobil incelemeler dışında gündemdeki bilgisayarlar ya da veri tabanları birçok şey hakkında da bilgi verecek. Sadece mobil incelemelerde bulunmuyoruz. Teknoloji hakkında her şey var kısacası. Aynı adında olduğu gibi. Yani dediğim gibi şu an kanalımız daha yeni başlangıç seviyesindeyiz. Ama inşallah gelişeceğiz. Daha birçok video yapıyoruz. Ve hazırlanıyoruz biz de. Mesela şu an ileriki çekimlerimiz için bir hediyemiz hazır bile. Bir tane Atek marka mikrofonlu kulaklığımız hazır. 500-600 aboneyi bulduğumuzda ortalama hediye dağıtımlarına, çekilişlere ve soru cevaplara da başlayacağız. Orada hediyeleri dağıtacağız. Bunun dışında ne gibi hediyeler verilecek diyorsanız ekstra bataryalar, mouse'lar, kulaklıklar, micro SD kartlar, USB flash bellekler gibi birçok hediyeler de ileriki zamanlar içerisinde verilecek. Eğer siz de bizim kanalımızı beğeniyorsunuzdur. Eğer beğenmiyorsanız da yorumlarınızı videolarımızın altında bekliyoruz. Onun dışında eğer istediğiniz bir telefonun veya bir cihazın mobil incelemesi varsa aynı şekilde Facebook sayfamız altında da yorum olarak bekliyoruz istediğiniz incelemeyi. Hemen yani ne zaman en kısa sürede yapabileceksek size de haber verip yapmaya çalışacağız elimizden geldiği sürece. Kanalımız bundan ibarettir. Umarım beğeniyorsunuzdur. Görüşlerinizi ve önerilerinizi de yorum olarak bekliyorum. Çok teşekkür ederim.